Geldim. Yat! Yapacağım hareketi sonra yavaş anlatacağım, tamam mı? Yat! Şimdi ben parmağından bilerek çıkardım kırılıyor diye biliyorsunuz. Tamam, normal şartlarda şimdi buradaydık ya zaten. Mantık o. Şimdi ben sıyırdım. <laughs> Zayiat vermeyelim diye. Bunu ne yapıyorduk? Kırarak yatırdığım için kırıp yani koparıp alıyorum. Adımı kabul ediyorum buradan. Bak. Tamam, kişi bende şu an. Kalkabilir misin?
Hayır hocam.
Tamam.
Kalkamıyorum.
Bütün kontrol bende. Kendi silahımı yerine koydum. Kişi burada. Kelepçemi aldım. Ver diğerini. Bir. O. Bileğim biraz fazla acıyacak. Kusura bakmayın. Bak. Şimdi kişiyi kelepçelemek için bizim yaptığımız o işte akrobasik hareketler bilmem neler falan, bunlara çok kafanızı yormayın. Çok da takılmayın. Kendinizi kasıyorsunuz. Kasmayın. Akışına bırakın. Kendi kendine yavaş yavaş olur.
Parmaklar. Tamam.
Yok, tetiğe koyma. Oraya kadar vermeyeceğim. Buradaydık. Bir, değil mi? Bir daha yapalım. Bir, iki, üç, dört. Dik duruyorum ben. Beş, altı, yedi. Bir kez daha anlatayım. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Zaten parmak kırıldı. Altı. Bir kez daha anlatıyorum. Bir, iki, üç. Bu noktadan sonra ha, şu vuruş olayı var ya, kafanız takılmasın. Şunu hani vurup da da girebiliriz. Benim detay şurası olduğu için oraya çok takılmadım. Kafanız karışmasın, tamam mı? Yani vurup da <clears throat> girebilirim. Sıkıntı yok. Üç, dört, beş. Anladık mı? Bir kere de hızlı yapalım.
Hocam bumerang için bir tane hızlı.
Parmağım orada olsun. Normalde böyle olmaz. Tabii koptu o parmak. Evet. <laughs> Herkes anladığına göre geçin çalışalım hızlı.